بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشارة بزيم دامس الله ممنونية يعني هر زمان الله ممنونية دائر ورمالي الله Yəni bizim damamız Allahın məmnuniyyətidir. Bizim ilkələrimiz ilk ilke hər şeyin Quran və sünnətdən gələn doğru bilgilərlə qarşılıq gəlməsidir. Aşağıdakı ilke n e örnək -E və n i örnək peyğəmbərimiz Məhəmməd sallallahu alayhi və səlləm. Ardaşları və qiyamət günündən öncə örnəklərini təqib edəndir. bir sonra ilke sabitliktir. Yani kişinin davranışlarında sabitlik, Allah'ın memnuniyetini alma arzusunda sabitlik, bilgi edinmede sabitlik, en iyiden bir örnek elde etmede sabitlik. Sabitlik, hedefinizi ulaşmak için yolda kalmanızı sağlar. Şimdi başarı kanalı hakkında. İnşallah başarı kanalı bizim ilkələrimizin uygulanması olacak. Və hədəfimizə və dəyərimizə çatmaq uygulanması olacaq. Hər hansı bir başarı əyləminə çatmaq üçün bazı başarı əyitmənləri üç soru veya üç soruya karşılık gelmesi, gereken üç bileşen olması gerektiğini söyler. Neden, nasıl ve ne oluş yani? İlk sebep, inancın zayıfıdır. Bu, modern dünyamızın bir hastalığıdır. Çoğu inanan zayıf inançlardan, şikayetçidir. Bu nedenle içimizdeki inancın tezahürü ilk nesli sahip olduğuna kıyasla çok zayıf. Bir sonraki neden bilimiz elenden daha fazla. Modern dünyada Allah'ın lütfu, bilgi kolaylığı ve erişilebilirliği daha fazlasını bildiğimiz gerçeğine yol açar ancak daha az şey yaparız. Ve bu kalbimizin bayat olduğuna yol açar. Bir sonraki neden ibadetin tatlı eksiklidir. Kalp bayat olduğundan duyarlılığın kaybeder. Adam ibadet eder ve bu eylemlerden sevinç duymaz. Bu üç neden ve bir çoğu beni çeyrek yüzyıldan fazla rahatsız etti. Bunun bir yolun arıyordum ve Allah'ın lütfuyla bu kanalda paylaşmak istediğim bazı bilgi ve deneyimler buldum. İkinci soru nasıl? Kur'an ve sünneti takip etmektir. Yani tüm yaptığımız bu yola uymak zorunda. Bir sonraki nasıl kişinin eylemlerinde sabitlik. Bilgiden aldığımız her şey eylemlerimize hemen uygulanır. Ve bu eylemleri sürekli bizimle birlikte olmaya çalışıyoruz. Bir sonraki nasıl karşılıklı yardım ve destek. Bu kanalda birbirimize yardım etmeliyiz geri bildirmede bulunmalı, kanalın gelişmesine yardımcı olmalıyız. Bilgi edinmede, eylemlerde bulunmada ve bu kanalın desteklemede birbirine yardımcı olmak. Bu kanalda ne alacağız? İlk olarak güvenilir bilgiler. Kur'an'dan ve Peygamber'in sünnetinden doğru bilgi. Aşağıdakine peyamberin iş arakadaşlarının ve onların en iyi şekilde yargılananların sayısında takip etmeye eder bir örnək. Bir sonraki inə geri bildirimdir. Yəni hər zaman aramızda bir ətkiləşim olmalı. Sən bana, mən sənə. Ətkiləşim olduğu peyəmbərimiz zamanında olduğu kimi aldığımız şey doğru bir şekilde anlaşılması, aldığımız şey doğru uygulaşı olacaktır. Sahabeye rızasıyla veya değiştirikleriyle geri bilindirimde bulundu. İşte kanal ve benim hakkımda bir özet. Erik Bey. Yeni malzeme gönderiğinde bildirim almanız için abone olun, zili tıklayın. kak tolko poyavitsya novyy material chtob u vas bylo u uvedomlenii dinle bekle uygula arqadaslarına göndər inşallah biri səndən yararlanırsa ayna ödülü alacaqsan priam bərin də deyib kimi işarət edən kişi bu iyi yapan kişi qədər ala qo Тинджак махайран суханны ди һәм шәдулә иллаһ илләһ иннастагъферу ватубу лик саляму алейкум рахматуллаһи ва